Yargı ve siyaset, İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun anlattıkları, yargı bağımsızlığının yerlerde süründüğünü bilenler için bile bu kadarı da olmaz dedirtecek nitelikteydi. Halbuki bu kadarı da olmuş, soyut ifadeler değildi. Olgulardan ve belgelerden bahsediyor, olmayan rapor savcı iddianamesine girdi diyordu. Bizde bir iddianame sorunu vardır. Osman Kavala'yı mahkum ettirmek için Arap Baharı'nı Soros'un yaptırdığı gibi akla ziyan bir bilgisizlik iddianamede yer almamış mıydı? Böyle iddianamelere eski Adalet Bakanı Abdülhamit Gül de isyan etmişti. Savcının işlenmiş bir suça suçlu bulmak değil, işlenmiş bir suçun failini ortaya çıkarmak, efsane ve anlatılanların değil, maddi gerçekliğin ve hakikatin peşinden koşmaktır. Bilirkişinin önemi şimdi, muhalefeti silkelemek için iddianameler yazma dönemindeyiz anlaşılan. Kartalkaya soruşturmasında da örneğini gördük. Siyaseten hoşa gitmeyen bilirkişi raporu işleme konulmuyor, hoşa giden rapor yoksa varmış gibi iddianameye yazılıyor. Uygun görülen bilirkişi ise hemen her soruşturmada arzı endam edebiliyor. İmamoğlu'nun çeşitli soruşturmalardaki bilirkişiler hakkında anlattıkları, yargıdaki siyasallaşmanın ne boyutlara ulaştığını gösterir. Halbuki bilirkişinin tarafsız ve teknik donanımca gerçekten uzman olması, hakimin tarafsızlığı kadar önemlidir. Hatta bazan daha da önemli, bilirkişilik kurumu böylesine önemli olduğu için, 2004 yılında çıkarılan Türk Ceza Kanunu'nda, bilirkişinin bağımsız ve tarafsız olması, yargıçla ve tanıkların dürüstlüğüyle eş değerde ele alınmış, emir ve talimat verilmesi aynı derecede suç sayılmıştı. Fakat daha önce de yazdım, bu iktidar 18 Haziran 2014 tarihinde çıkardığı kanunla soruşturma aşamasında hakimlere, savcılara, bilirkişilere emir ve talimat vermeyi suç olmaktan çıkarmıştır. Bu bir niyet beyanıydı, 10 yıldır da uygulanmaktadır. Yargıyı etkileme yolları efendim, savcı ve hakimler de emir ve talimata uymasın, vicdanlarıyla hareket etsin. Doğrusu budur ama laf dinlediğin zaman terfi etmek, laf dinlemediğin zaman sürgün edilmek mümkün. Sami Selçuk hocamızın defalarca yazdığı gibi yargı mensuplarını kahramanlığa zorlayan bir sistem adil olamaz. Hatırlayacaksınız, birinci sınıf hakim ve 13 yıldır İstanbul'da Ağır Ceza Mahkemesi Başkanı olan Bilge Yargıç Nimet Demir, Kaşıkçı dosyasının Suud'a verilmesine muhalefet şerhi yazdığı için Maraş'a sürülmüş, o da istifa etmişti. Sadece baskı ödüllendirme mekanizması değil.
Bir de bizden mekanizması var, adaleti çiğneyen. Değerli anayasa hukukçusu Profesör Kemal Gözler, bu iktidarın 3 defa kanun, bir defa da KHK düzenlemesiyle yüksek yargıda hakim ve savcı kadrolarını nasıl değiştirdiğini ayrıntılı olarak yazdı. Türk Anayasa Hukuku, 4. Baskı, Seyyar Zayim 85, 1189. Adalet Bakanı Tunç'un referans yaptığı Venedik Komisyonu, CB sisteminde HSK'ya partili Cumhurbaşkanı'nın ve onun meclis grubunun hakim olduğuna dikkat çekerek HSK'nın bağımlı olduğunu defalarca belirtti. Son mütalaa tarihi 6-7 Aralık 2024, hakim ve savcı alımlarında mülakatın nasıl işlediği de cümlece malumdur. Türkiye'de yargı sorunu ne kadar dallı budaklı ve derindir, görüyorsunuz. Kuvvetler ayrılığı bu yargı muhalif belediyeler üzerine yürüdüğü zaman hemen akıllara siyasi silkeleme geliyorsa bunun sebebi, hem yargı bağımsızlığının ve tarafsızlığının vahim ölçülerde aşındırılmış olmasıdır, hem İmamoğlu'nun anlattığı olay ve belgelerde görüldüğü gibi siyasi tavrın açıkça belli olmasıdır. Ümit Özdağ'ın tutuklanması böyle olduğu gibi, zaten siyasi bir kararla darbeye teşebbüs suçu sayılmış olan Gezi olayları için 12 yıl sonra yeniden soruşturma açılması da böyledir. Tarihimizde vahim hukuk cinayetleri vardır. Fakat Yargıtay'ın bir dairesinin Anayasa Mahkemesini teröristlerle aynı çizgide diye suçlaması ve bunun iktidarca ödüllendirilmesi hiç görülmemişti. Montesquieu 277 yıl önce yazmıştı. Şu üç kuvvet aynı kişinin yahut aynı önde gelenlerin veya asillerden veya halktan oluşan aynı kurumun elinde olursa her şey mahvolur. Yasama, yürütme, yargı.